Ayaklarımızın altında binlerce kilometre aşağılarda tuhaf bir şeyler oluyor. Adem ve Havva Hikayesi adlı kitapla ilgili videoyu yayınladıktan bir gün sonra önüme 23 Ocak 2023 tarihinde yayınlanan bir çalışmaya ilişkin bir haber düştü ve bunu kısaca size paylaşmak istedim. Nature Geoscience dergisinde yayınlanan araştırmaya göre dünyanın iç çekirdeği kısa bir süre önce dünya ile aynı yönde dönmeyi bırakıp ters yönde dönmeye başladı. 2003 Hollywood yapımı Core adlı filmdeki gibi. Yüzeyden yaklaşık 5000 kilometre aşağıda bulunan çekirdek, Plüton büyüklüğünde ve sıvı metal dış çekirdek içinde bağımsız bir şekilde yüzüyor. Aslında dünyanın içinde başka bir dünya var gibi. Araştırma Pekin Üniversitesi'nden sismologlar Yi Yang ve Xiaodong Song tarafından yapıldı. İki araştırmacıya göre çekirdek 2009-2011 yılları arasında neredeyse durma noktasına geldi ve ardından ters yönde dönmeye başladı. Peki korkacak bir şey var mı? İç çekirdeğin kabaca her 35 yılda bir yön değiştirdiği tahmin ediliyor ve bu değişikliğin dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşünü etkilediği, yani günlerin az da olsa uzadığı kaydediliyor. Araştırmacılar değişimin ayrıca manyetik alan üzerinde de etkisi olduğunu söyledi. Bu değişikliğin yüzeydeki canlıları nasıl etkilediği ise tam bilinmiyor. Ancak araştırmacılar yine de iç çekirdekten yüzeye kadar dünyanın tüm katmanları arasında fiziksel bağlantılar olduğuna inanıyor. Bu çalışma beraberinde pek çok tartışmayı da getirdi. Sismologlar farklı görüşlere bölündü. Kimisi iç çekirdeğin dönüşünün çalışmadakinden daha uzun, kimisi daha kısa sürdüğü görüşünde. Bazıları da iç çekirdeğin içinde de ayrı bir demir çekirdek daha olduğunu düşünüyor. Ama hepsinin hemfikir olduğu bir nokta var. Kimse gidip göremediği için çekirdeğin tam yapısı ve neden yön değiştirdiği konusu sadece teorilerden ibaret. Bilim insanları iç çekirdeğin fiziksel özellikleri hakkında sahip oldukları hemen hemen tüm ölçümleri içinden geçen sismik dalgalar aracılığıyla yapıyor. Xiaodong Song'a göre bu yön değişiminin iyi mi kötü mü olduğunu söylemek zor ancak dikkatle takip edilmesi gereken bir durum. Dünyanın manyetik alanı ve iç katmanlarını bu kadar araştırıp bir video hazırladıktan hemen sonra önüme böyle bir haber düşünce siz de görün istedim. Zamanlaması enteresan. Hoşça kalın.